Dostlar bugünlerde şeyi gördüm bak geçen gün. Biraz da sohbet etmiş olalım hem. Böyle şimdi şöyle bir şey var. Geçen gün biliyorsunuz ben zaten artık her yayında adı geçen bir insan olarak ben biliyorsunuz neredeyse bayağı bir izliyorum. Hani arada yayınına giriyorum. Genellikle yayınlara girip izlerim. Kesitlerini görürüm, takip ederim. Yayında sana görürüz. Hep de bir selam yollarız. Şimdi dün gördüm bayağı kızı linçlemişler Bigocum. Bildiğin hani böyle linçe linçe.
Hangi video?
Kanka bayağı bildiğin linçlemişler. Hani ne varsa neyi bulurlarsa.
Hangi videosu? Instagram'dan falan mı? Instagram'dan falan mı?
Yok lan işte Instagram'a şey yapıyor sırf güzel olduğu için izleniyor böyle şey videoları böyle onun dışında ve samimiyetsiz sinsi gibi gibi bir sürü bir şeyler linçlemişler. Abicim Twitter'da insanı niye linçliyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Onu bunu geçtim bak. Sadece <laughs> güzel diye izleniyor diye <laughs> erkek avcısı ilgici gibi temelsiz temelsiz kişilik saldırıları yapıyorsunuz. Abicim manyak mısınız siz ya? Allah aşkına. Yani şunu diyorum bak tartışmalı bir linç de var. Hani mesela şey videosu vardı ben gördüm. İşte bir tane korku oyunu oynuyor orada garip sesler çıkartıyor. Tamam bak insanlar şey yapabilir yani gereksiz sesler, cringe davranışlar bunlar eleştirilebilir.
Outlast. Outlast. <unintelligible>
Sorun yok yani ben de eleştiririm, o eleştirir, şu eleştirir. Ama şöyle bir şey var. Niye gidip şey yapıyorsunuz? Hani eleştirin de niye gidip küfür ediyorsunuz? Ya da gidip niye hani komple ekip toplayıp linçletiyorsunuz? Hayır bak. Herkes şey yapabilir yani. Hepimiz yapıyoruz. Bak al demin mesela adamla şey muhabbeti yaptık. <laughs> Yani gördünüz abi muhabbeti. Muhabbeti şeyini gördünüz. Biz de yapıyoruz saçma sapan şeyler. Ama abicim bunun için insan linçlenmez ki.
Erkek beyni.
Erkek geç şimdi bak erkek kızın demiyorum ben genel olarak konuşuyorum ben. Hayır. Şöyle bir şey var. Komik komik. Harbi komik yani. Hani bak bence şu anda çok haksız bir linç yiyor. İşte hani yayın açıyor, düzgün içerik yapıyor. Affedersiniz de bir yerlerinde göstermeden yapıyor. Adam gibi işini yapıyor. Ben kendisini takdir ediyorum. Hani gidip de niye linçliyorsunuz? Ben de şimdi söylüyorum. Ben desteğim tam ona valla. Ben onu tutuyorum bu konuda. Haklı. Yürü be Monarch abim. Eyvallah Bigocum. Ya bu konuda bilmiyorum ne düşünürsünüz ne düşünmezsiniz bilmiyorum ama dediğim gibi ben desteğimi ondan yana kullanıyorum.
<laughs>
Hatta bu videoyu mail olarak kendisine de atacağım. Aldınız mı abi kaydı Bigocum?
Aldık aldık.
Tamam çok güzel. Kendisine bunu mail olarak da atacağım. Ben desteğimi ondan abicim. Şu an çok büyük bir yayıncı olmayabilirim henüz ama gene ben bunu söylemek isterim. Böyle bir şey.
İşte bu, helal olsun.
Böyle de bir şey. Abi saçma geldi lan anladın mı? Niye durduk yere yayıncı diyorsunuz? Hani teşekkür ederim, teşekkür ederim efendim, teşekkürler. Hayır dün izledim kız ağlayacak diye yayından anasını satayım neredeyse yazık. İnsanları kendi kendinize şey yapıyorsunuz.
Yürü be Monarch abi.
Ama bunda şeyin de etkisi var mesela bak. Adam geliyor yayına bir şey bulma umuduyla artık Allah'ın cezası.
Egeciğim, kimsenin Ne?
Kimsenin sandalyesinde değil. <laughs> Anlamadım ama neyse. Neyse okey şimdi birazdan videoya devam edeceğiz zaten. Ne diyordum? Hani şey ya bunu bu arada başka yayıncılar da yapıyorlar. Bu bir örnek yani. Daha yapan o var. Neyse. Son bir şey daha diyecektim sonra devam edelim. Ne diyecektim? Ne diyordum ben en son? Bigocum <laughs> unuttum ne diyeceğimi.
En son ne dedim?
Bilmiyorum.
Alkış yaptık, sonra bir şey daha diyordum.
Ben arkasındayım dedin. Az takipçim var dedin.
Tamam onu dedim, yeter. Okey oldu. Az daha güzel ama bak, bir yerde yükleniriz. Bir şey mi? Ben şimdi destekliyorum diye bana da linç atarlar ama <laughs> linç atanlar kusura bakmayın da hiçbir yerimde değilsiniz yani. O da benden selam.
Ya biz umursamıyoruz umursamıyoruz yani.
Hadi. Biz umursamıyoruz yani. Çünkü şöyle düşünün.
Sıkıntı yok. <chuckles>
Siz bize linç atmaya, yayıncılara linç atmaya geliyorsunuz ama şöyle de bir şey var. Siz bizim chatimize laf yazıyorsunuz, yorum atıyorsunuz ama aslında bize fayda sağlıyorsunuz, haberiniz yok. Onu ne yapacağız? Hadi bakayım. Adam olun bundan sonra, insanlara bulaşmayın. <laughs> Gerizekalılar.